Komutanım.
Arif? Hayırdır?
Komutanım, yanlış anlamayın ama bir sorun var da. Müsaitse ben Görkem Hanım'a bir şey soracaktım. Bu mektup meselesiyle ilgili.
Mektup?
Arif, gel konuşalım.
Yani yanlış anlamayın. Böyle sorguya çekmek falan benim ne haddime.
Yok Arif, hakkındır. Benim sorumluluğumdaydı.
Ben de anlasam şu mevzuyu.
Benim dinlenmeye ihtiyacım vardı ama bu izin meselesi biraz da zorunluluktan oldu Ahmet. Yorgunluktan değil.
Nasıl yani?
Ben sana söyleyemedim. Canan'ın bıraktığı bir mektup vardı. Tahrip olmuştu. Arif de bana teknik ekipteki arkadaşları okutmam için emanet etti. Ben de mektubu kaybettim. Bu duyulunca da amirim geldi. Sen eve git Görkem, biraz dinlen dedi. Ben bütün bunları sana söylemedim. Neden? Çünkü utandım.
Anladım. Tamam yani olmuş olan. Canan uyandı sonuçta. Sorun mektupta ne yazıyorsa anlatsın kız.
Anlatmıyor komutanım. İyi oldu mektup kayboldu, kurtuldum diyor.
E tamam. O zaman Arif ne istiyorsun?
Bana söylemediği bir şey var. Senin de bana söylemediğin bir şey var Görkem Hanım.
Arif ne oluyor?
Yok bir şey Arif. Ne olacak?
Bu mektup nerede kayboldu?
Hastanede
Hastanede. Peki geri gidip baktın mı?
Ben senin amacını anlamıyorum Arif.
Amacım komutanım benim burama geldi artık. Ne oluyor, niye oluyor? Canan bana bir şey anlatmıyor. Ben de böyle deli gibi kapıdan kapıya dolaşıyorum. Bir Deniz Hanım'ından bir Görkem Hanım'a kadar. Ha, o mektupta bir şey yazmış bana. Benim öğrenmemi istemediği bir şey. Ben de bunu öğrenmeye geldim buraya. O mektup kayıp mı oldu? Yoksa başka biri mi aldı?
kim alacak Arif?
Bu işte kimin parmağı varsa o alacak.
Arif tamam. Tamam. Görkem bilse söyler zaten. Değil mi? Bak bu işte kim polis, kim sivil ben anlamadım.
Haklısınız komutanım. Rahatsız ettim ben sizi.
Estağfurullah.
Ben kalkayım.